Hatırla oğlum. Bayrampaşa'yı. 70 metrekare evini. Evinin önündeki daracık sokağı. Orta kafa golü. Hatırla oğlum. Florya'ya ilk girişini. Hacı'nın golünden sonraki sevincini. Ali Samiyan'da çıktığın ilk maçı. Kazandığın şampiyonlukları. Hatırla oğlum. Seninle gurur duyan anneni... Beşini babana, Fenerli'yi Beşiktaşlı'yı Galatasaraylı, seninle gurur duyan Türkiye'yi hatırla oğlum. Sen bizim ağabeyimizsin. Neler yaptığını hatırlarsan yine yaparsın. Sağlam basmaya hazır mısın?